Merhabalar, ismim Yılmaz Tokmak. Ee, Adana Özel Algomed Hastanesi'nin tercümanı ve hasta hakları sorumlusuyum. Ee, sağlık turizmi eğitimi için geldiğim bu e, toplantıda e, sağlık turizmi ile ilgili sahada e, gördüklerimi şimdi aslında bir mekteplisi olarak burada öğrenmeye geldim. E, Türkiye'de e, pek çok alanda hekimlerimiz çok e, başarılı ve çok e, güzel işler yapıyorlar. Bunun e, dünyadan karşılığının olması, işte Türkiye'de e, bu sektörün geliştirilmesi ve bu yolda işte atılacak adımları ben bir e, uzmandan dinlemek üzere buraya geldim. E, İGEME yani İhracatı Geliştirme Merkezi'nden alıyorum bu eğitimi. E, Murat Işık hocamız e, bize tecrübelerini ve daha önceki deneyimlerinin e, sonuçlarını anlatıyor, bildiklerini anlatıyor. E, e, İhracatı Geliştirme Merkezi e, biz eğitimde olduğumuz süre içinde ve daha önceki görüşmelerimizden de dolayı bildiğimiz kadarıyla e, gerçekten işinin uzmanı, alanında profesyonel ve gerçekten yetkin insanlardan oluşan bir kuruluş. E, pek çok e, yerde aslında e, kullanıcıların ya da işte yararlanıcıların çok e, akıl edemeyeceği pek çok noktayı danışmanlık hizmeti e, başlığı altında e, güzel bir yöntemle yürütüyorlar. E, burada aldığımız sağlık turizmi eğitimi e, gerçekten çok güzel, çok detaylı hazırlanmış bir içerik. E, Murat Bey e, keza hani alanında gerçekten uzman ve hani bütün sorulara karşılığı, cevabı olan çeşitli örneklerle bunu destekleyebilen bir e, eğitmen, bir e, danışman diyelim. E, eğitimin çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Ben buradan e, çok güzel dersler, çok güzel sonuçlar çıkarttım. Sayfalar dolusu notlar aldım. E, her birini şimdi sahada uygulayacağım günleri sabırsızlıkla bekliyorum.